Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız yine. P U B G Mobile. Yine kütüphane silah oyunu oynayacağız. Bugün günlerden ne? Çağ mı? Yok. Bir gün on iki saat diyor. Şimdi başlayacağız. Bu yeni T D M kostümüm nasıl? Şimdi başlayacağım. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Kulaklık değiştirdim çünkü. Hadi başlayalım. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Kulaklık değiştirdim. Sesim geliyor mu? İnşallah geliyordur. Biraz ses kısacağım ya, kulağım sağır oldu. Şimdi şuraya geç, şuraya geç.
Team match, let's go.
First point for the red team. Enemy down! No mercy!
Olsun.
Cover me! Dead!
Ya yandan gelmiş ya. Şu yukarıdan hallederim gibime geliyor.
Nice shot!
Ya.
No mercy!
Dürbün açık kaldı. Çok tepti be. Şimdi ben onları. Ya üç kişiye bir kişi de alınır mı?
Target down! Enemy down! The blue team is unstoppable!
Ha şöyle.
Target down! Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar oynayışımı nasıl buldunuz? Ana vurmuştum, F P S farkı ya. Ya denedim ama olmadı. A V M'de bu kadar çok takılmam zaman kaybı. Ya olamaz, olmaz. ona on oldu, adamlar bizi geçecek. Ya şuraya birisi çıksın işte ya. Bir de bin doksan dört var ondan sonra da. Hı, adam Groza'ya geçti. Hop.
No mercy!
Ha şöyle kalın işte ya. Bir daha öyle kalmanızı rica edeceğim. Öleceğim bak. Oy!
Reloading! Cover me!
Yapma be, yapma be.
The red team doesn't have a lot of time left.
on üç on bir.
Clear! Reloading!
Ya uzaktan o silahla dalacağım ya da yumruk.
Cover me!
bin doksan dört var. S altı yüz seksen altıya ne ara geçti be.
Dead!
Tamam. on beş leş.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hayır. Arkasında konvoy oluşturdu. Adamın ruhu duymuyor.
Target down!
Uy!
Arkadan vuruyorlar, arkadan vuruyorlar, arkadan vuruyor. Bak arkadan vurdular. Ay. Kaç kişisiniz be? Bir tane vurdum. Ben onu öldürmem lazım. Onu onu öldürmem lazım. Öl lan. Ya. O kadar canını indirdim. Öl lan, öl öl. O kadar canını indirdim ya. Aha. Gel lan buraya. Bu sendin değil mi? Hangisiydi be? O nasıl değmez be? O nasıl değmez be? Aa. Adam da arbalete geçti. Adam şimdi bakın tek de şey yapacak. Adam bak var ya. Öyle kal. O nasıl esse gitmez. Aha gel gel. Yes be, budur be, işte bu be. İkinci video ikinci win be. on sekiz leş dokuz asist. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar olsun. on beş like'da ikinci video gelecek. on beş like, bak burada sözümü tutup veriyorum, on beş like'da bir tane daha gelecek. Hem de on beş like'da bu modu oynayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.